Akif Bey, Süleyman Nazif Bey'i tutuklamışlar. Kurşuna dizeceklermiş.
Ne diyorsun sen Şefik?
Sansür heyetine karşı geldiği için kurşuna dizilecekmiş Akif Bey.
Kimin kararı bu?
Sansürün olsa gerek.
Üstad nereye?
Sansürle konuşmalıyız. Mani olmalıyız bu duruma.
Akif Bey, Nazif Bey'e bu işi kimle yürüttüğünü sormuşlar. Konuşmamış. Bu adamların gözü dönmüş. Hafızan Allah. Eğer siz giderseniz
Sizi de tutuklarlar. Varsın tutuklasınlar.
O zaman ben de geliyorum.
Muhterem, siz burada kalıyorsunuz.
Buyurun efendim.
Sansürün merkezi burasıymış kızım.
Evet efendim.
Her kim idare ediyorsa onunla görüşmek istiyorum.
Kimseyi almıyoruz.
Hı.
Affedersiniz Mümtaz Bey.
Tamam.
Mümtaz?
Akif Bey.
Sen sansür heyetinin başına mı geçtin?
Evet. Niçin geldiniz?
Katil olacaksın Mümtaz. Kimse ölmesin diye büyük bir aldanmayla çıktığın o yolu katil olarak bitireceksin.
Ne oluyor Akif Bey?
Ne oluyor ama? Sansürün başında durup İngilizlere hizmet ederek Süleyman Nazif'in kurşuna dizilmesine hizmet edeceksin Mümtaz. Daha ne olsun?
Keşke aksak kalsaydın. Aksak kalsaydın da şerefini satmasaydın. Aksak kalıp katil olmasaydın. Yazıklar olsun sana. Bak, artık buna ihtiyacın yok. Ölüler yürüyemez. Sen benim gözümde öldün artık. Birazcık şerefin kaldıysa, vicdanın varsa Süleyman Nazif'in ölmesini engellersin.